Oo. Arkadaşlar kuyruğumuz gitti, evet. Dişliler var. Kuyruğu kaybettik. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Black Minnow geçen avımda kullandığım Black Minnow Kaki serisi silikonumun şöyle göstereyim. Hep kuyruktan saldırdı arkadaşlar balıklar. Hep kuyruktan aldı ve bu yani silikonlarımızı kullanılmaz hale getirdi ve ben bunlara yeni gövde aldım. Ama bu gövdeleri de kuyruktan kaybetmemek için hırsız yapmayı düşündüm. Hırsızları da beraber yapacağız. Ya bir tane yapacağım daha doğrusu. Olursa diğer silikonlarıma da diğer gövdelerime de yapacağım arkadaşlar. Bunun için şöyle bir takımım vardı arkadaşlar. Bu takımdaki iğneyi kullanacağım. Normalde iple yapmayı düşünüyordum. Yani daha sağlıklı olması açısından ip misinayla yapmayı düşünüyordum ama bu bağlıymış arkadaşlar zaten. Yani bunu bozmadan bakalım yapabilecek miyiz? Yani bu silikonlar çok kaliteli, çok güzel. Ancak yani böyle balıklar kuyruktan saldırıyor, kuyruğunu koparıyor. Biraz da maliyetli ürünler. Bu ürünlerimizi kaybetmemek için, ya kaybetsek bari balığı yakalayıp öyle kaybedelim yani. Kuyruktan alıp gidiyor arkadaşlar. Hiçbir şey yapamıyoruz. Diğer hırsız kancalarımdan takmıştım. Onlar da yandan olduğu için onlarda da vurmadı balık. Ve iki tane silikonumu kullanılmaz hale getirdi. Ben de bunun için bunlara hırsız kanca yapacağım arkadaşlar.
Şöyle takımımı açayım. Bu silikona bu iğnenin olacağını düşündüm. Şöyle yapacağız arkadaşlar. Diğer iple yapalım arkadaşlar ya. Bir tane iple yapalım ilk önce. Şöyle bir iğnemizi kenara koyalım. Şöyle temizleyelim arkadaşlar. Bu böyle içeri girecek arkadaşlar. Bunu biz iple bağlayalım arkadaşlar. Normal iğne bağlar gibi arkadaşlar. İple. Yani malzemeler küçük olduğu için bayağı bir zorlanacağız. Evet, şöyle bağlandı arkadaşlar. Gayet sağlam oldu. Tamam, bunu şimdi şu ipliğimizi iğnemizden geçiriyoruz arkadaşlar. Geçirdik. Arkadaşlar bu silikonun şöyle yakından göstereyim. Tam ortasında bir çizgi var arkadaşlar. O çizgiden direkt geçmesi gerekiyor arkadaşlar. Doğru aşağı doğru inip gelecek. Aşağı kadar indireceğiz arkadaşlar. Şöyle dikkatli bir şekilde yapalım. Tam şu, şöyle göstereyim. Tam şu orta çizgiden gelip şuradan çıkacak arkadaşlar bu iğnemiz. Ona göre ayarlayın. Evet. Şu ensesinden çıkardık arkadaşlar. Evet, silikonumuz şöyle birazcık büzüştü. Ama olsun. Büzüşebilir. Hiç orada sıkıntı yaratmasın. İpi çıkardık arkadaşlar. Tekrar çekiyoruz. Evet. İpi çıkardık arkadaşlar. İğneyi soktuğunuz yerden, iğneye giden ipin geçtiği yerden iğnemizi de geçireceğiz. Umarım zarar vermeyiz silikonumuza. Şöyle arkadaşlar göstereyim. Şöyle yapmaya çalıştık. Gayet düzgün oldu. Bu ipi de arkadaşlar şu kafadan kafaya bağlayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar küçük olduğu için bayağı zorlanıyorum. Ve hırsızımızı buna göre ayarlayalım. Diğer hırsızlar olmuyor arkadaşlar. Diğer hırsızlar yanına kancaya taktığımız zaman bunun aksiyonunu bozuyor. Yarın muhtemelen bunu deneyeceğim.
Yine videosunu çekmeye çalışacağım arkadaşlar. Yani daha büyük silikonlara daha güzel çalışabilirsiniz arkadaşlar. Ben kendi çapımda anca bunu yaptım. Umarım size de faydalı olur. Size de yardımcı olur. Şöyle fazlalık ipleri de keselim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hırsızımız şöyle yakından göstereyim. Şöyle oldu arkadaşlar. Bu ip olduğu için yani şöyle hem takılmayacak hem de aksiyonunda bir bozulma olmayacak. Kuyruktan saldıran balıklar için de silikonumuzu kaybetmeden yakalayacağız. Amacım o. En önemli şey şurayı ortalamanız arkadaşlar. Ortalarsanız hiçbir sıkıntı çıkmadan yaparsınız. Ben birazcık şurada yara aldı. Orayı ısıtıp yapacağım. Şöyle bir görüntü sağlayacaksınız. Çok güzel olacak. Yaptığınıza değecek arkadaşlar. Umarım yardımcı olmuşumdur. Diğer silikonlara da aynı şekilde hazırlayıp sadece düğüm kısmını bırakabilirsiniz. Biraz zahmetli olacak ama yaptığınıza değecek arkadaşlar. Umarım yardımcı olmuşumdur. Yeni bir güzel videoda tekrar görüşmek dileğiyle. Herkese rastgele iyi avlar diliyorum. Kanalıma abone olup bana destek olursanız seviniriz. Tekrar rastgele iyi günler.